Yeğenim, bizi de çek yeğenim.
Kim etçi? Etçi gelsin.
Arkadaşlar bak. Keşke yalan eti de alsın yanına öyle gitsin. Beraber olsun.
Keşkek mi?
Ayrı ayrı olmaz.
Etçi nerede etçi?
Yılda bir defa yapıyoruz. İşte keşkek, et böyle topluyoruz. Duamız mevlüt, cuma günleri. 20 kazan keşkek yaptık. 4 kazan et yaptık.
Bugün burada tarihi Dere Cuması Camisi'nin geleneksel olarak her yıl yapılmakta olan yağmur duası amacıyla bugün buradayız. Bu keşkek kazanı gelen misafirlerimize keşkek ikramında bulunmak amacıyla yapılan bir etkinlik. Bu cami tarihi bir cami. Bu yol güzergahı 300 yıllık geçmiş olan bir güzergah. 40 Geçit Çayı ismi veriliyor burasına ve bu cami 8-10 tane köyün ortaklaşa Cuma Camisi olarak hizmet eden bir cami.
Yürü bayram abi yürü. Yürü git.
Ramazan abi ekibinden ayrılma. Takımın kimse almıyor. Ben yaptım.
Abi beklemez. Yağmur yağıyor.